Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi Mustafa Orakçı'nın Levent ve Akıllı Robot hikayesini seslendireceğim. Annem her gün çok sevdiğim iki çizgi filmi izlememe izin veriyor. Bunlardan bir tanesinde çok komik bir robot var. Onu izlerken, ah keşke bizim de böyle bir robotumuz olsa diye düşünüyorum hep. Bir gün anneme böyle bir robot istediğimi söyledim. Annem gülerek, <laughs> bu sadece çizgi film Levent, gerçek değil dedi. Ama ben hala robot istiyordum. O gün yine ah keşke robotumuz olsa diye düşünerek yatağıma yattım. Uyandığımda gözlerime inanamadım. Karşımda robot duruyordu. Hem de izlediğim çizgi filmdeki. Haydi kalk Levent, kahvaltı hazır dedi robot. Hemen annemin yanına koştum. Anne, anne, odamda robot var, hem de konuşuyor dedim. Annem, evet Levent'ciğim, çok istediğin için aldık. İşlerimizde de yardım edecek bize dedi. Bız bız bız. Robot çok güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. İyi ki bu robotu almışız diye düşündüm. Kahvaltıdan sonra robotla birlikte resim yaptık. Ben daha başlamadan o kendi resmini bitiriverdi. Resmi de benimkinden daha güzel oldu. Bu pek hoşuma gitmedi. Hevesim kaçtı. Resmimi yarım bıraktım. Robot hemen kendi resmini anneme götürdü. Annem benimki yerine onun resmini astı. Bu işe çok canım sıkıldı. Sonra robotla bahçeye çıktık. Oyun oynadık. Hep robot kazandı. Hiç zevkli değildi. Mutsuz mutsuz eve girdim. Annem beni görünce karşıdaki fırından ekmek alır mısın diye sordu. Alırım dedim hemen sevinçle. Tam dışarı çıkacakken annem, ay dur dur unutmuşum, artık robotumuz var, o alır ekmeği dedi. Robot hemen fırladı gitti. Artık hiç eğlenmiyordum. Robot benim yerime geçmiş gibiydi. Babam bile arabasını robotla beraber yıkıyordu. Oysa önceden ben babama yardım ederdim. Ama artık robot yardım ediyor. Babam da onunla şakalaşıyordu. Mert de robotu çok sevmişti. Canı ne zaman oyun oynamak istese robotun yanına gidiyordu. Hatta ona abi bile demişti.
Bu kadarı da fazlaydı. Robotu aldığımız yere geri göndermeliydik. Mert'in tek abisi bendim. Hemen geri içeri girdim. Annem koltukta oturuyordu. Anne, anne, bu robotu istemiyorum artık dedim. Annemden cevap gelmedi. Beni duymadı herhalde diye düşündüm. Bağırdım tekrar. Anne, anne, sana diyorum anne. O sırada gözlerimi açtım. Yatağımda bağırıyordum. Annem telaşla yanıma koştu. Ne oldu? Ne oldu Levent? Ne oldu oğlum? Kötü bir rüya mı gördün diye sordu. Gördüklerimin rüya olmasına şaşırmıştım. Anne, önemli değil dedim. O sırada Mert geldi. Elinde en sevdiği arabası vardı. Api, vın vın dedi. Canım kardeşim benimle oynamak istiyordu. Neyse ki her şey rüyaymış. Mert'in tek apisi benim.